Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi yapmak için karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda da daha yukarı potansiyelin olduğunu hisse senedi tarafında söylüyorduk. Bu tarafla ilgili aslında görüşlerimizi paylaşıyorduk. Özellikle geçtiğimiz hafta Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamalar piyasa tarafından ilk fırsatta faiz indirilebilir şeklinde yorumlanınca biz burada satış gördük ve özellikle o gün kurumsal yabancı çıkışının da olduğunu gördük ki son süreçte en çok pozisyonlanılan Garanti, Koç, Ereğli gibi yerlerde. Önümüzdeki süreçte yurt dışı piyasalarda iştah hala iyi. Bizim burada kurun yükselişi birazcık sınırlanmış gibi görünüyor. Açıkçası aşağıda bin dört yüz yirmi, yukarıda bin dört yüz yetmiş bölgesi yeni trade bandı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdilik piyasadaki makro dinamikler ya da girişler bu seviyede kalırsa şimdilik bu band kırılacak gibi görünmüyor. Bu band içerisinde daha zayıf hacimlerle ayrışmalar var. Onları izliyoruz. Önümüzdeki süreçte bu bandın dışına atabilmemiz için ya yurt dışında özellikle gelişmekte olan ülkelere doğru fon akışının biraz daha hızlandığını görmemiz lazım ya da içeriden oluşabilecek bir hikaye anlamında izlediğimizde de karşımıza piyasanın bu görüşünün haksız çıkmasıyla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Yani eğer önümüzdeki bir iki toplantıda Merkez Bankası'ndan gelecek olan açıklamalar ya da adım piyasanın bu okumasının yanlış olduğu yönünde olursa, yani sıkı para politikası devam ettirilir ya da bunun sinyalleri güçlü şekilde verilirse burada tekrardan T L'nin değerlenmesi ve Borsa İstanbul için yeni bir hikaye oluşumu gözleyebiliriz. Değilse eğer burada bence piyasa için ya da T L varlıkları için şu an içeride olabilecek en büyük risklerden bir tanesi para politikası tarafında erken bir indirme ya da o taraftan gelebilecek bir risk. Önümüzdeki süreçte bu olacak mı olmayacak mı? Buna bakacağız ama şimdilik piyasaya baktığımızda elimizdeki dinamiklerle bu bahsettiğim bin dört yüz yirmi, yukarıda bin dört yüz yetmiş bu aralıkta işlemlerin devam etmesini öngörüyoruz. Burada ne tarafa kırılırsa aslında o tarafa doğru bir bakmak lazım. Tabii orta uzun vadede hala çok ucuz bir hisse senedi piyasasıyla karşı karşıyayız ama herkesin bildiği üzere de çok uzun süredir ucuzuz. Yeni bir hikaye yaratamadığımız sürece de bu hem gelişmekte olan ülkelere hem de kendi tarihsel fiyatlamamıza göre oluşan bu iskontonun kısa vadede terse dönmesi beklenmez. O nedenle yeni bir hikaye gerekiyor şu an piyasaya. Bunları izleyeceğiz. Yani önümüzdeki süreçte bizim adımıza bir hikaye oluşur mu? Para politikasında gelebilecek adımlar ve gelişmekte olan ülkelere fon akışlarını izleyeceğiz. Yani şu an açıkçası bir konsolidasyon bandındayız. Herkese iyi ve sağlıklı haftalar diliyorum.